Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brezilya hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hadi videomuza geçelim. Brezilya Güney Amerika kıtasında yer alır. Brezilya'nın yüz ölçümü sekiz milyon beş yüz on altı bin kilometre karedir. Dünyanın yüz ölçümü ve nüfus bakımından en büyük beşinci ülkesi Brezilya'dır. Komşuları ile on iki bin kilometrelik sınıra sahip olan Brezilya, güneybatıda Arjantin ve Paraguay, batıda Bolivya ve Peru, kuzeybatıya Kolombiya ve kuzeyde ise Venezuela, Guyana, Surinam ve Fransız Guyanası'nın komşusudur. Brezilya'nın fiziki yapısı, kuzeyde Amazon Nehri havzasını, batıda Parana ve Paraguay Nehri sisteminin geniş düz ovaları, doğudaki Brezilya yüksek yaylaları ve kuzeyindeki Cuina yaylalarıdır. İki geniş nehir sistemi, iki yüksek dağlık bölge arasında sınırsız bir hal alır. Brezilya'nın bayrağı günümüzde kullanılan haliyle on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan iki tarihinde göndere çekilerek kullanılmaya başlamıştır. Bayrak yeşil bir zemin üzerinde oluşturulmuş olup bu zemin üzerinde bayrağın ortasına gelecek şekilde yatay eşkenar dörtgen konumlandırılmıştır. Bayraktaki yeşil fon rengi ülkenin geniş orman ve topraklarını, ortadaki sarı eşkenar dörtgen Brezilya'nın büyük altın rezervlerini simgeler. Kürenin ortasında geçen bantta Ordem Progresso yazar ve bunun anlamı huzur ve kalkınmadır. Kürenin içinde bulunan yirmi yedi adet beş kollu yıldızlar ise Brezilya'da bulunan yirmi yedi federal eyaleti temsil eder. Ayrıca bu yıldızların dizilişi rastgele değil, astronomik temellere göredir. Brezilya'da gezilecek beş yer. Brezilya'da gezilecek en iyi beş yer. Rio de Janeiro. Brezilya gezisi dendiği zaman listenin ilk sırasında konulacak yer Rio. Brezilya'nın en büyük ikinci kenti, onu tüm dünyada ünlü yapan pek çok özelliği var. Bunlardan ikisi Kurtarıcı İsa heykeli ve Maracana Stadyumu olduğu söyleyebiliriz. Festivallerin başkenti olarak bilinen Rio kentinde her yıl Rio Karnavalı kutlanır. Sao Paulo, on iki milyonu aşan nüfusuyla Güney Amerika'nın en büyük şehri olarak bilinen Sao Paulo, bin beş yüz, bin beş yüz elli dört yılında Portekizli Katolik rahipler tarafından kurulmuş ve bugün son derece turistik bir şehirdir. Sao Paulo gezilecek yerler listesinin başında Sao Paulo e, Katedrali yer alır. Neogotik tasarımlarıyla dikkat çeken katedral, şehrin en büyük kutsal mekanı olarak öne çıkıyor. yüz on bir metre uzunluğunda kırk beş metre genişliğindeki yapı on üçüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Porto Alegre, Brezilya'nın Rio Grande do Sul eyaletinin başkenti, bir nokta beş milyon nüfusuyla oldukça büyük bir şehir. bin yedi yüz kırk iki yılında sömürgeciler tarafından kurulan bu kent, günümüzdeki ülkenin kültür, ekonomik, siyaset merkezlerinden biri haline gelmiştir. Şehirde birçok tarihi yapı ve doğal alan bulunuyor. Bunun yanı sıra doğu kıyısında yer alan Guaíba Gölü de önemli bir cazibe merkezi olarak öne çıkıyor.
Salvador da Bahia. Salvador da Bahia, Brezilya'nın kuzeydoğusunda yer alan Bahia eyaletinin başkenti, ününü ise açık hava partileri ve karnavallardan alıyor. Foz do Iguaçu. Brezilya Iguazu Şelalesi. Foz do Iguaçu, Brezilya'nın Paraná eyaletine bağlı bir şehir şehirdir. Bu şehri ilginç ve popüler kılan Brezilya, Paraguay ve Arjantin sınırlarına dökülen ve dünyanın en büyük şelalelerinden biri olan Iguazu Şelalesi'nin ev sahipliği yapıyor olması. Arkadaşlar, bugün sizlere Brezilya'yı anlatmaya çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.